Herkese merhaba, acayip tariflere hoş geldiniz. Bugün bu gördüğünüz nefis ıslak kurabiyeyi yapacağız beraber. Öncelikle şerbetimi hazırlıyorum. 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı suyu ocağa alıp sadece 5 dakika kaynatıp soğutuyorum. Şimdi malzemelere geçiyorum. Kurabiye malzemelerim 1 tane yumurta, 3,5 su bardağı un, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı pudra şekeri, 125 gram yumuşamış tereyağı, 1 paket kabartma tozu, 1 paket kakao. İsterseniz 1 paket de vanilya ekleyebilirsiniz. Karıştırma kabıma un ve kabartma tozu hariç bütün malzemeleri alıyorum. Bu arada yumurtam da oda ısısında. Ve bu malzemeleri elimle bir güzel mıncıklıyorum. İyice hepsi birbirine karışana kadar mıncıkladıktan sonrasında unun üzerine kabartma tozunu atıp un eklemeye başlıyorum. Bu kabın içinde 2 su bardağı un var. Öncelikle bunu bir yediriyorum. Sonrasında eklemeye devam edeceğim unu yavaş yavaş. Ekleye ekleye kıvamını bulmasını sağlıyorum. Şöyle söyleyeyim, benim en son gösterdiğim kıvama siz 3 su bardağında da ulaşabilirsiniz. Bu biraz unun özüyle alakalı bir şey oluyor. Hamurun kıvamı bu gördüğünüz kıvamda olacak. Benimki 3,5 su bardağı unla ancak o kıvama geldi. Markadan markaya fark ediyor biliyorsunuz. Çok çok fazla da un yerse kıvamı bozulur kurabiyemizin. Piştiği zaman istediğimiz kıvamda olmaz. Bakın bu şekilde hamurum toplandı. Artık elime yapışmıyor, kabına da yapışmıyor. Ama böyle çok sert bir hamur değil. Yağlı bir hamur olduğu için zaten biraz yumuşak olması gerekiyor. Ama bu şekilde kaldırdığımda kopmadan da kalkması gerekiyor. Bakın şimdi göstereceğim nasıl kaldırdığımı. Böyle bakın toplandı. Şimdi ceviz büyüklüğünde kurabiyeler hazırlıyorum. Çünkü biraz da kabaracak bunlar. Ve hepsini yuvarlayıp tepsiye diziyorum. 180 derecede sıcak fırına gönderiyorum. Üzeri çatlak çatlak olana kadar pişiriyorum. Ve 2 dakika kadar bekletiyorum o ilk harı çıksın diye. Soğumuş şerbetimin üzerine önce çatlayan tarafı batırıyorum. Sonra alt kısımlarının da ıslanmasını sağlıyorum ve 5'e kadar sayıyorum. En son yaptığım tamam işareti, o 6 değil. <laughs> Orada bir karışıklık olmasın. Evet, bütün kurabiyeleri bu şekilde şerbete batıracağım. Önce çatlak taraflarını, sonra da üst kısımlarını ve 5'e kadar sayarak servis tabağına alacağım. Yine sayıyorum gördüğünüz gibi 5'e kadar ve kurabiyeleri alıyorum. Bütün kurabiyelere aynı işlemi uyguluyorum. Ve kalan şerbeti bu şekilde üzerine dağıtıyorum bütün kurabiyeleri. Benim 27 tane kurabiyem çıktı. Tüm şerbetini çektikten sonra da süslüyorum. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben elimdeki malzemelerle bu şekilde süsledim. Umarım denersiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.